Andım yine seni her şey yadımdan silindi. Hayalin gönlümün tepelerinde gezindi. Bu bir serap olsa da hafakanlarım dindi. Andım yine seni her şey yadımdan silindi. Ufku dolduruyor, yetiyor başka şeyi göremiyor. Keşke her an aşkınla oturup aşkınla katsam, Ruhlar gibi yükselip de ufkunda dolaşsam, Bir yolunu bulup gönlünden içeri aksam, Keşke her an aşkınla oturup aşkınla katsam, Anladığım basına ermek artık çok geç, saçlar bende beyaz, Hicranla yanan gönlüm durmadan inleyecek. İnleyip en taze hislerle hep bekleyecek. Yaş olsa da ben taze hislerle yollardayım. Anladım, vasfını ermek artık çok geç. Kalbim bir güvercin kalbi gibi titrerken adından, ne olur sana ulaşmam için kanadından bana bir tüy ver pervaz edeyim hep ardından. Kalbim bir güvercin kalbi gibi titrerken ardından. Ey kupkuru çölleri cennetlere çeviren gül. Gel o baytan renklerinle gönlüme dökül. Vaktidir ağlayan gözlerimin içine gül. Ey kupkuru çölleri cennetlere çeviren gül. Mecnun gibi arkandan koşan kulun olayım. Bir kor saç içime ocaklar gibi yanayım. Sensiz geçen bu acı da uyanayım. Mecnun gibi arkamdan koşan kulun olayım. Aklım uzakta kaldığı günleri saymakta asker gibi ne zaman teriz? Ruhuma sisli dumanlı bir kasvet yaymakta, göster şehreni ki güneş gruba kaymakta, aklım uzakta kaldığı günleri saymakta. Son dendi hiç olmazsa grubum tülü olsun, gönlüm ufkunun en taze renkleriyle dolsun, her yanda tamburlar çalınsın, neyler duyulsun. Bu da benim düğünüm olsun. Ne olur hiç olmazsa grubum tülü olsun. Ne olur hiç olmazsa grubum tülü olsun.